altmışlı yaşlarının sonunda bir adam geçen sonbaharda bana geldi. Ağrı için değil, hastalık için değil, açıklaması daha zor bir şey için. Doktor, kendimi kayboluyormuş gibi hissediyorum. Enerjim, motivasyonum, hatta hayata ilgim hepsi sönüyor dedi. Sağlıklı görünüyordu ama ortaya çıkardığımız şey onu sarstı. Ben Doktor James, yaşlı erkeklerin canlılıklarını, dolaşımlarını ve özgüvenlerini korumalarına otuz yılı aşkın süredir yardım eden bir erkek sağlığı uzmanıyım. Size mastürbasyonun normal, hatta sağlıklı olduğu söylendi. Ancak altmış beş yaşından sonra bir zamanlar size yardımcı olan şey sessizce size zarar vermeye başlayabilir. Bu videoda yaşlı erkeklerin kendi kendini tatmin konusunda yaptıkları en yaygın hataları açıklayacağım. Sadece vücudunuzu değil, zihninizi ve geleceğinizi de etkileyen hatalar. Ve sonunda küçük bir değişikliğin enerjinizi, yakınlığınızı ve belki de hayatınızı nasıl koruyabileceğini göstereceğim. Başlayalım. Devam etmeden önce henüz abone olmadıysanız o düğmeye dokunun ve zili açın. Bu şekilde sizin gibi erkekler için özel olarak hazırlanmış dürüst, yaşa özel sağlık tavsiyelerini kaçırmazsınız. Ve bu videoyu şimdiye kadar faydalı bulduysa yorumlara bir yazın. Bulmadıysanız sıfır yazın. Geri bildiriminiz size daha iyi hizmet etmeme yardımcı olur. Şimdi bu konuşmanın altmış beş yaşından sonra neden bu kadar önemli olduğunu ortaya çıkardığımıza göre, vücudumuzun değişmediğini varsaydığımızda sessizce başlayan ilk ve en yaygın hatayla başlayalım. bir. altmış beş yaşından sonra vücudunuzun nasıl değiştiğini görmezden gelmek. Altmış beş yaş üstü erkeklerin çoğu hala vücutlarına hiçbir şey değişmemiş gibi davranıyor. kırklı veya ellili yaşlarında sahip oldukları aynı kalıplarla devam ediyorlar. Aynı rutinler, aynı tempo, aynı alışkanlıklar, özellikle mastürbasyon gibi özel ve uzun süredir var olan bir konu söz konusu olduğunda. Bunu anlıyorum. Vücudumuzun hala eskisi gibi çalıştığına inanmak rahatlatıcı. Ama erkek sağlığı konusunda otuz yılı aşkın bir süredir çalışıyorum ve size söyleyeyim, altmış beş yaşından sonra vücudunuz farklı bir dil konuşuyor. Dolaşım yavaşlar, hormon seviyeleri düşer, iyileşme süresi artar, hatta cilt ve sinir dokusu daha hassas hale gelir. Ancak bu değişiklikler sessizce gerçekleşir. Alarm zili yok, yanıp sönen işaret yok. Bu yüzden bir şeylerin tuhaf hissettiğini fark edene kadar hiçbir şey farklı değilmiş gibi devam edersiniz. Her zamankinden daha yorgunsunuz. Uyku kaliteniz düşüyor. Kendinizi düz, daha az motive olmuş, hatta duygusal olarak uyuşmuş hissediyorsunuz. Ve geriye baktığınızda büyük bir değişiklik olmadığı için mantıklı gelmiyor. Ama gerçek şu ki vücudunuzu uyarma şekliniz artık ona hizmet etmiyor olabilir. Aslında yavaşça onu yıpratıyor olabilir. Hastalarımdan biri, yetmiş yaşında eski bir inşaat işçisi, bana bir keresinde, sonrasında kendimi bitkin hissetmenin yaşlanmanın bir parçası olduğunu düşünüyordum, dedi. Ama tam bir hormon paneli, sinir sistemi değerlendirmesi ve prostat muayenesinden sonra uzun süredir devam eden mastürbasyon alışkanlığının vücudunun iyileşme, dopamini düzenleme ve cinsel sağlığını koruma yeteneğine müdahale ettiğini bulduk. Güvenli olduğunu düşündüğü bir şey sessizce zararlı hale gelmişti. Erkekler bu biyolojik değişimleri görmezden geldiğinde uyarı işaretlerini normal yaşlanma sanıyor. Özel alışkanlıklarının canlı, samimi ve güçlü hissetmek için bağlı oldukları sistemleri yoruyor olabileceğini fark etmiyorlar. Mastürbasyon düşman değil ama altmış sekiz yaşında, otuz sekiz yaşında yaptığınız gibi yapmak, hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde geri tepebilir. Yani kendi kendinizi tatmin ettikten sonra her zamankinden daha bitkin hissediyorsanız bu sizin hayal gücünüz değil ve bu sadece yaş değil. Bu, vücudunuzun artık uymayan bir alışkanlığa nasıl tepki verdiğidir. Ancak bir sonraki hata daha da yaygın ve çok daha tehlikeli. Bu, neredeyse her yaşlı erkeğin genellikle farkında olmadan yaptığı bir hatadır. İzin verin açıklayayım. Hala izliyorsanız ve bu içgörüler size hitap ediyorsa, hala burada olduğunuzu ve dikkat ettiğinizi bildirmek için yorumlara bir yazın. Şimdi bir sonraki önemli noktayla devam edelim. iki. Çok fazla sıklık. Çok az iyileşme yaşlı erkeklerin gözden kaçırdıkları en büyük hatalardan biri, mastürbasyonu sanki hiçbir maliyeti, sonucu, sınırı yokmuş gibi ele almaktır. Gençlik yıllarımızda iyileşme neredeyse anındı. Yatmadan önce veya stresli bir günde hızlı bir rahatlama hiçbir şeyi etkilemiyor gibi görünüyordu. Ancak altmış beş yaşından sonra aynı alışkanlık fark etsek de etmesek de farklı bir şekilde vurur. Bu kalıbı yüzlerce kez gördüm. altmışlı veya yetmişli yaşlarının sonlarında bir adam kronik yorgunluk, düşük ruh hali veya arzuda keskin bir düşüş nedeniyle hayal kırıklığına uğramış bir şekilde bana geliyor. Genellikle kafası karışmış, bazen utanmış. Bu sadece yaşlılık mı diye soruyor. Ama kişisel alışkanlıkları, özellikle mastürbasyon hakkında sorduğumda genellikle farklı bir tablo ortaya çıkıyor. Mastürbasyon, özellikle çok sık hale geldiğinde vücudun doğal rezervlerini sessizce tüketir. Sinir sisteminizi yorar, testosteronu geçici olarak düşürür ve sizi keskin ve duygusal olarak dengede tutan kimyasalları bozar. Dopamin, oksitosin, hatta serotonin. Ama asıl sorun şu, ne kadar yaşlıysanız bu rezervleri yeniden oluşturmak o kadar uzun sürer. Eskiden zararsız olan günlük bir ritüel, şimdi hiçbir şey geri vermeden vücudunuzun sınırlı enerjisini tüketiyor olabilir. Ve çoğu erkek asla bağlantıyı kurmaz. Daha da kötüsü, mastürbasyon yalnızlık, can sıkıntısı veya stresten kaçmak için kullanıldığında sadece fiziksel bir alışkanlıktan daha fazlası haline gelebilir. Duygusal bir dayanak haline gelir. Zamanla vücudunuz size hizmet etmediğinde bile ona bağımlı hale gelmeye başlar. Canlılığınızı yavaşça boşaltan, sızdıran bir musluk gibidir.
Bir an rahatlamış hissedebilirsiniz, ancak sonraki saatler ağır, bulanık, kopuk hissedilir. Hastalarıma iyileşmenin bir lüks olmadığını söylerim. Hayatta kalmadır. altmış beş yaşından sonra vücudunuzun uyarım arasında daha uzun molalara ihtiyacı vardır. Ritme, sabra ve saygıya ihtiyacı vardır. Aşırı kullanım sadece fiziksel yanıtınızı köreltmekle kalmaz. Sonunda kendinizi hissetme, duygunuzu da köreltecektir. Ama daha derin bir bedeli olan başka bir hata da var. Bu, ne sıklıkla mastürbasyon yaptığınızla değil, nasıl yaptığınızla ilgili ve bu sonraki, beyninizin ve vücudunuzun gerçek yakınlığa nasıl tepki verdiğini sessizce yeniden şekillendirebilir. Hadi bundan bahsedelim. üç. Bağlantı olmadan acele etmek. Yaşlı erkeklerle çalıştığım yıllarda yaygın olduğu kadar zarar verici olan bir kalıp fark ettim. Mastürbasyon aceleye getirilmiş, mekanik ve duygusal olarak kopuk hale geliyor. Alışkanlık veya can sıkıntısından yapılan bir şeye dönüşüyor. Hızlı, sessiz, neredeyse bir kutucuğu işaretlemek gibi altmış beş yaş üstü erkekler için bu acele yaklaşım sadece tatmin edici değil, aynı zamanda zararlıdır. Bu yaşta vücudunuz artık hız ve yoğunlukla gelişmez. Nazikliğe ihtiyacı vardır, farkındalığa ihtiyacı vardır. Acele ettiğinizde sinir sisteminizde stres tepkisini aktifleştirirsiniz, kortizol seviyelerini yükseltir, kan basıncını artırır, pelvik taban kaslarını sıkılaştırır ve vücudunuzun gevşeme yeteneğini azaltır. Sonrasında rahatlama anı olması gereken şey, fiziksel gerginlik ve duygusal kopukluğun sessiz bir kaynağı haline gelir. Ama bu daha derine gider. Vücudunuza bir makine gibi davrandığınızda zamanla yakınlığa eskisi gibi yanıt vermeyi bırakır. Uyarılmayı bağlantıyla değil, stresle ilişkilendirmeye başlarsınız. Zihninizi yavaş bir mevcudiyet yerine hızlı zevk aramaya şartlandırırsınız. Sonunda aynı sabırsızlık ilişkinizde hala birindeyseniz veya yakınlığı nasıl gördüğünüzde ortaya çıkar. yetmiş iki yaşında bir hastam bana, kendime dokunduğumda artık hiçbir şey hissetmediğimi düşünüyorum. Sadece yapıyorum dedi. Bu kalbimi kırdı çünkü altmış beş yaşından sonra zevk kaybolmamalı. Sadece farklı bir şekilde yaklaşılması gerekir. Bilinçli olarak, dikkatle, özenle, bu romantizm veya her anı kutsal yapmakla ilgili değil. Vücudunuza yanıt vermesi, nefes alması, işlemesi için zaman tanımakla ilgili. Acele ettiğinizde bunu kaybedersiniz ve kendinizle bağlantıyı kaybettiğinizde başkalarıyla bağlantı kurmak için temeli kaybedersiniz. Sinir sisteminiz asla tam olarak sıfırlanmaz. Duygularınız düz kalır, uykunuz zarar görür, enerjiniz tükenir. Ama ya size başka bir hatanın olduğunu söylersem, Daha da yanlış anlaşılan bir tane. Hızla veya teknikle değil, zamanlamayla ilgili ve yanlış yaptığınızda vücudunuzun doğal ritmini tamamen bozabilir. İzin verin ne demek istediğimi göstereyim. Hala buradaysanız ve bu bilgileri değerli buluyorsanız, benimle olduğunuzu bildirmek için yorumlara bir yazın. Şimdi göz ardı etmemeniz gereken dördüncü noktaya devam edelim. dört. Uyku. Öncesi veya uyanma sonrası kötü zamanlama mastürbasyon gibi özel bir konu söz konusu olduğunda zamanlama önemsiz görünebilir ancak altmış beş yaşından sonra çoğu erkeğin fark ettiğinden çok daha büyük bir rol oynar. Pek çok yaşlı hastanın ilk başta zararsız görünen bir kalıba düştüğünü gördüm. Uyumalarına yardımcı olmak için geç gece rahatlaması veya güne başlamak için erken sabah rahatlaması. Sessiz, tanıdık, kolay ama işte gerçek. Vücudunuzun iç saati artık eskisi gibi tepki vermiyor ve yanlış zamanda mastürbasyon yaptığınızda tüm sisteminizi dengesizleştirebilir. Örneğin geceyi ele alalım. Sizi rahatlatacağını düşünürsünüz ancak bunun yerine genellikle kısa bir adrenalin artışını uyarır. O anlık rahatlama, kan dolaşımınızda kortizolün yükselmesiyle takip edilir, bu da derin uykuya müdahale edebilir ve huzursuzluğu artırabilir. Huzur içinde uykuya dalmak yerine kalp atış hızınız yüksek kalabilir, sinir sisteminiz aşırı uyarılmış olabilir. Sonunda uyuyabilirsiniz ancak neredeyse hiç dinlenmemiş gibi hissederek uyanırsınız. Ya sabah ilk iş? Bu vücudunuzun doğal olarak en yüksek testosteron dalgalanmasını yaşadığı zamandır. Ancak günün çok erken saatlerinde boşaldığınızda bu ritmi kesintiye uğratabilirsiniz. Enerjiniz düşer. Duygusal olarak düz hissedersiniz, motivasyonunuz zarar görür ve gününüze güçle başlamak yerine tükenmiş bir durumda başlarsınız. Emekli bir öğretmen bana bir keresinde her zaman daha iyi uyumama yardımcı olduğunu düşünürdüm ama şimdi yatağa gittiğimden daha yorgun uyandığımı fark ediyorum dedi. Bu farkındalık onu derinden etkiledi çünkü bu eylemle ilgili değil, zamanlamayla ilgiliydi. Rutinini ayarladığımızda enerjisi geri döndü. Zihni daha berrak hissetti. Hatta rüyalarının geri geldiğini söyledi. Küçük bir değişim ama etki derin. Ne kadar yaşlı olursanız vücudunuzun ritimleriyle çalışmak, onlara karşı çalışmak yerine o kadar önemli hale gelir. Ve bu bizi bir sonraki hataya getiriyor. Özellikle sadece vücudu etkilemediği, beyni yeniden bağladığı için zararlı olan bir hata ve her geçen yıl daha yaygın hale geliyor. Hadi bundan bahsedelim. beş. Pornoyu tek uyaran olarak kullanmak bugün yaşlı erkekler arasında gördüğüm en yaygın hatalardan biri, ne sıklıkla mastürbasyon yaptıkları ya da ne zaman yaptıkları değil, uyarılmak için ne kullandıkları.
Giderek daha fazla erkek ekranlara yöneliyor. Kısa video, hızlı klipler, sonsuz kaydırma. İlk başta zararsız görünüyor ancak zamanla bu alışkanlık çoğu erkeğin zaten bedel ödeyene kadar fark etmediği şekillerde beyninizi yeniden programlar. Pornoyu tek uyarılma kaynağınız olarak kullandığınızda sadece izlemiyorsunuz. Beyninizi yalnızca yüksek hızlı abartılı fantezilere tepki verecek şekilde eğitiyorsunuz. Özellikle altmış beş yaşından sonra yaptığı şey doğal uyarılma sisteminizi duyarsızlaştırmaktır. Daha az hissetmek için daha fazla ve daha fazlasına ihtiyacınız olur. Gerçek yakınlık sıkıcı hissetmeye başlar. Partnerinizin dokunuşu eskisi gibi sizi heyecanlandırmayabilir. Hayal gücünüz bile görsel aşırılıklara olan ihtiyacınızla değiştirilerek solmaya başlar. yetmişli yaşlarında bir adam elleri başında karşımda oturdu. Artık eşimle bağlantı kuramıyorum doktor. İstiyorum. Sadece hiçbir şey hissetmiyorum. Onu sevmediği için değildi. Ekranlar etrafında oluşturulmuş yılların solo alışkanlıkları, zihnini gerçek hayattaki yakınlıktan sessizce koparmıştı. Ve bu sadece cinsel işlevle ilgili değil. Bu hayat aşamasında porno aşırı kullanımı aynı zamanda kaygıyı artırabilir, uyku bozukluklarına neden olabilir ve hatta izolasyona yol açabilir. Sağlıklı, temelli uyarılmadan gelen duygusal dengeyi kaybedersiniz ve bir zamanlar rahatlık getiren şey, şimdi partnerinizden, kendinizden ve varlık ve bağlantıyla gelen daha derin tatminden uzaklaşma getirir. Bu utançla ilgili değil, farkındalıkla ilgili. Zevkle nasıl etkileşim kurduğunuzun, çevrenizdeki dünyayı nasıl deneyimlediğinizi şekillendirmesiyle ilgili. Ve eğer bu etkileşim aşırı dijital, aşırı yapay hale gelirse, doğal duyarlılığınız sizi canlı hissettiren parça solabilir. Ama işte iyi haber, yapabileceğiniz bir şey var. Enerjinizi ve yakınlığınızı korumak için küçük bir değişiklik. Ve şimdi size tam olarak ne olduğunu göstereceğim. altı. Enerji ve yakınlığı korumak için küçük bir değişiklik, bazen fark yaratan uzun bir değişiklikler listesi değil, küçük bir kasıtlı değişimdir. altmış beş yaş üstü binlerce erkekle çalıştıktan sonra en güçlü değişikliğin tamamen bırakmak veya katı kurallara uymaktan değil, kendi vücudunuza daha fazla saygı göstermeyi seçmekten geldiğini keşfettim. Ve bu genellikle daha bilinçli olmak için basit bir kararla başlar. Neredeyse çok kolay gibi görünüyor ama erkeklerin bu tek değişikliği yaparak enerjilerini, yakınlıklarını ve hatta yaşlanma konusundaki bakış açılarını tamamen dönüştürdüğünü gördüm. Acele etmek yerine yavaşlarlar. Kafaları dağılmak yerine mevcut kalırlar, telefonu bırakırlar, uyarılma peşinde koşmayı bırakırlar ve vücutlarının gerçekte neye ihtiyacı olduğunu dinlemeye başlarlar. Ve mastürbasyonu kaçma yolu olarak görmek yerine kendileriyle, partnerleriyle, canlılıklarıyla yeniden bağlantı kurma yolu olarak görmeye başlarlar. Emekli bir itfaiyeci bana bir mum yakmaya, daha derin nefes almaya, sadece birkaç dakika daha zaman ayırmaya başladım. Aptalca geliyor ama şimdi kırk yaşındayken olduğumdan Daha çok erkek gibi hissediyorum dedi. Bu küçük ritüel basit, bilinçli, kişisel, onu kendine geri getirdi. Sinir sistemine sıfırlanma şansı verdi. Eksik olan duygusal şarjın bir kısmını geri getirdi ve zamanla uykusunu, enerjisini ve hatta ruh halini iyileştirdi. Vücudunuz hala hissetmek istiyor. Zihniniz hala bağlantı kurmak istiyor. Ama onlara birlikte çalışma, rekabet etmeme şansı vermelisiniz. Ne kadar yaşlanırsanız her karar o kadar önemli olur. Ve bazen en güçlü iyileşme daha fazla şey yapmaktan değil, şeyleri farklı yapmaktan gelir. İşin özü bu. Özenle yapılan küçük bir değişiklik, sessizce solan bir parçanızı yeniden canlandırabilir. Ve hatırlamanızı istediğim bir şey varsa o da şu: canlanma hissiniz henüz bitmedi. Sadece doğru yaklaşıma ihtiyacınız var. Ve şimdi her şeyi bir araya getirirken size bir doktorun son sözünü, tüm bunların sağlığınız, ilişkileriniz ve geleceğiniz için gerçekte ne anlama geldiği üzerine bir düşünce bırakayım. Sonuç buraya kadar geldiyseniz açıkça ve kalpten bir şey söylemek istiyorum. Sağlığınızı önemsiyorsunuz, geleceğinizi önemsiyorsunuz ve bu sizi zaten yaşıtlarınızın çoğunun önüne koyuyor. Çünkü mastürbasyon gibi kişisel bir şey hakkında konuşmak, özellikle altmış beş yaşından sonra kolay değil. Kliniklerde nadiren tartışılır, ailelerde neredeyse hiç ve yine de sessizce milyonlarca yaşlı erkeğin enerjisini, canlılığını ve duygusal refahını etkiler. Bugün keşfettiğimiz şey suçluluk veya utançla ilgili değil, gerçekle ilgili. Vücudunuzun değiştiği ve eski alışkanlıkların en tanıdık olanların bile özenle ayarlanmazlarsa size karşı çalışmaya başlayabileceği gerçeği, o fiziksel değişiklikleri görmezden gelmenin gücünüzü sessizce nasıl tüketebileceğinden bahsettik. Yeterli iyileşme olmadan çok fazla sıklığın sizi nasıl daha yorgun bıraktığından, eylemi acele etmenin sizi kendi vücudunuzdan nasıl kopardığından ve kötü zamanlamanın hormonlarınızı ve uykunuzu nasıl bozabileceğinden, gerilimi hafifletmek için tasarlanmış bir şeyi gizli bir tükenme kaynağına dönüştürdüğünden, ayrıca yalnızca dijital uyarıma güvenmenin tehlikesini, beyninizi nasıl yeniden bağladığını ve sizi gerçek insan bağlantısından nasıl uzaklaştırdığını da tartıştık. Ve son olarak derinlemesine önemli bir şeye vardık. Küçük bir bilinçli değişikliğin gücü, yavaşlamak, mevcut olmak, kendinize bir makine gibi değil, hala yakınlık, özen ve haysiyet, hak eden yaşayan, hisseden bir erkek olarak davranmak. Yıllar boyunca çok fazla iyi erkeklerin kendilerinin parçalarını kaybettiğini gördüm, önemsemedikleri için değil, hiç kimse onlara gerçeği söylemediği için.
Ve o gerçeği hak ettiğinize inanıyorum çünkü mastürbasyon sorun değil. Sorun bilinçsiz, aşırı veya kopuk hale geldiğinde ortaya çıkar. Beslemek yerine uyuşturmak için bir yol haline geldiğinde verdiğinden daha fazlasını almaya başlar. Ama öyle olmak zorunda değil. Hala kontrolünüz var. Hala uyarlanma, vücudunuzu koruma ve en çok önem verdiğiniz enerji ve bağlantıyı koruma gücüne sahipsiniz. Zevkten vazgeçmek zorunda değilsiniz. Sadece ona farklı şekilde ilişki kurmanız gerekiyor. Ve belki de, belki de bu konuşma size tam olarak bunu yapma anlayışını vermiştir. Sadece daha iyi hissetmek değil, daha iyi yaşamak için. Çok yaşlı değilsiniz, çok geç değil. Ve şimdi bakarsanız düşündüğünüzden daha fazla hayat var. Bu mesaj sizinle konuştuysa kendinize saklamayın. Bunu duymaya ihtiyaç duyabilecek başka bir erkekle paylaşın. Kardeşiniz, arkadaşınız, hatta doktorunuz. Ve henüz yapmadıysanız o abone düğmesine basın ve zili açın. Böylece altmış beş yaş üstü erkekler için tasarlanmış dürüst yaşa özel tavsiyeleri asla kaçırmazsınız. Sağlığınız, özgüveniniz, geleceğiniz hepsi önemli. Bu size bugün yardımcı